Herkese merhabalar sevgili dostlar. yedi Ocak iki bin yirmi dört Pazar günü İzmir Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Adana tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Adana'da da yine arkadaşlar sekiz koşul bir program bizleri bekliyor. İzmir'de de keza sekiz koşul bir program olacak. Evet, e, ilk yarış saat iki buçukta başlıyor. Burada dörtlü ganyan, üçlü ganyan ayaklarını tek geçeceğiz. Aynı şekilde Adana'da da öyle arkadaşlar. Bu yüzden bu bölmeyi de izlemenizi tavsiye ediyorum. Kanalımıza abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim ve katıl üyesi olarak arkadaşlar destek verelim. Bunlar bizler için önemli. Şimdi on dört handikap üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kum pist yarışında ilk koşuda arkadaşlar bizim tercih edeceğimiz, burada favori olarak gördüğümüz safkan Mustafa Çiçek İdaresi'nde Kolo dört numara Can Ekürisi safkanı yirmi gün evvel elde ettiği ikincilikle birlikte burada bizim favorimizdir. Özellikle yirmi gün arası olması, son yarış ikinci gelmiş olması e, bu grupta bir adım öne e, çıkarmamıza vesile oldu diyebilirim bu safkanı. Diğer isimler baktığımızda yine iyi safkanlar ama e, bir ismi tek geçmemiz gerekiyor. Aksi takdirde burada beş atında zaten şansı olduğunu söyleyebiliriz. Ama bir ismi tek geçeceğimiz için dört numara en mantıklı seçenek. İkinci koşuya geçelim. Saat üçte şart üç dişi üç yaşlı İngilizlerin mücadelesi olacak. bin dört yüz metrede kum pistte seyredeceğiz arkadaşlar. beş safkan koşuyor. Şimdi bu yarış için yine tek geçeceğimizi belirttik. Ee, burada da arkadaşlar tek geçeceğimiz safkan üç numara Kuşçular Gelini Özcan Yıldırım idaresindeki safkan üç yarışlık performansında ikincilik, birincilik ve üçüncülük elde etti. Hiç tabela dışında kalmadı. Burada da zaten otomatik olarak tabelada olacak beş at olduğu için ama biz kazanmasını da bekliyoruz. yirmi üç gün evvel üçüncü olan safkan burada galibiyet için favorimizdir. E, tek olarak e, bırakıyoruz üç numara Kuşçular Gelinini. En iyi derece meselesine çok takılmayın. Sadece üç yarış koşmuş bir atın bir otuz yapması bile zaten iyi bir derece. Hani bir numara Çiki Girl'ün bir yirmi sekiz doksan dördü var ama e, mesela Kuşçular Gelini bu yarışı bir yirmi sekizlerde bitirerek kazanabilir. bir yirmi yediye belki yarış düşebilir. E, bu atlar daha yeni yeni oturuyorlar. O yüzden e, ilerleyen zamanlarda zaten daha iyi dereceler yapmasını bekliyoruz. Evet, üç tek dedik. Geldik üçüncü koşuya saat üç buçukta. Şart üç X birli bir yarış, yani Temmuz ayından beri şart üçü dolmamış olan safkanlar dört yukarı İngilizler bin altı yüz kumda start alacaklar. Arkadaşlar on safkan var. Şimdi artık altılıya geçiyoruz. Ona göre tahminimizi vereceğiz. E, dörtlü ve üçlü yapan arkadaşlarımız altılı ganyanda bağlayan ayaklarda verdiğimiz ilk iki atı veya üç atı yazarak üçlü ve dörtlünüzü tamamlayabilirsiniz. Bunu belirtmiş olayım. Ee, şimdi arkadaşlar burada on safkanın mücadelesi olacak altılıda ilk ayakta. Bizim ilk tercihimiz bir numara Enes Bozdağ ile birlikte bir numara Yıldız Tozu. Ee, yani bu atın yirmi bir gün evvelki ikinciliğiyle birlikte son altı yarışında da tabela yaptığını, bunların ikisi çim pist galibiyeti olmak üzere Gayet iyi bir performansla geldiğini görebiliyoruz. E, bu at bir kere kesinlikle ilk yazılması gereken safkan. Daha sonra yedi numara Michael diyeceğim arkadaşlar. Özcan Yıldırım'la start alacak olan safkan yirmi üç gün evvelki elde ettiği, kazandığı zaferiyle birlikte son altı yarışta üç galibiyete ulaşmış oldu. Bu mesafede henüz etkili bir yarışı yok. Fakat e, bu olmayacağı manasına gelmiyor. bin altı yüz metre bir yarış. E, Michael her zaman için tehdit olacaktır e, galibiyet adına. Devam ediyorum. Poker Face üç numara Mustafa Çiçek'le son yarışı kötü gelse de burada dış start tercihinde en dış kulvarda kapan safkan galibiyet ihtimali olduğuna inandığımız bir isim konumunda. üç numara Poker Face'i de yazmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi geniş kupona geçeceğim. sekiz numara Asian Knight uzun arasına rağmen ve iki numara Gurme yazılabilecek durumda gözüküyorlar. Birinde Ali Can İnci, diğerinde Apranti Mürsel Kayış olacak. Yani anlayacağınız üzere arkadaşlar bir, yedi, üç küçük kupon, sekiz ve iki ilave geniş kupon veriyoruz bu koşuda. Dördüncü koşu saat dörtte şart iki x birli bir yarış, yani yine Temmuz ayından beri şart ikisi dolmamış olan dört yukarı Arap atlarını bin dokuz yüz metrede kum pisti seyredeceğiz. Burada arkadaşlar şöyle bir baktığımızda on bir at var. Bizim bu on bir at içerisinde bir e, safkan favorimiz ve bu atı tek olarak geçeceğiz. Nedenlerini de açıklayacağız. üç numara Bombacan, Can Ekürüsü safkanı bizim burada tekimiz, en dış kulvarı istemiş ve kapmış vaziyette on birinci kulvardan çıkacak. Ee, burada rakiphanesinde tabi Ildırlı'ya özellikle dikkat ediyoruz. Ildırlı Ahmet Çelik biniyor. Bu safkan dokuzuncu kulvardan çıkabilecek en dışı istemesine rağmen orada bir taktik açıdan zorlanacaktır. Ayrıca Ildırlı on gün arayla geliyorken Bombacan'ın kırk sekiz günlük bir arayla geliyor olması çok önemli. on yaşında olmasıyla birlikte tabii ki yaşının ilerlemesiyle sıkıntı yaratabilir mi diyebilirsiniz ama kırk sekiz gün ara verdiyse on yaşında olması etkilemeyecektir. Tecrübeli safkan son yarışlarında da zaten iyi performans sergiliyordu. Kadir Tokaçoğlu ile birlikte üç numara Bombacan burada bizim tekimiz olacak. üç arkası beş sıralı ikilisinde denemenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar bu yarış için. Beşinci koşu Özgün koşusu kısa vade altı. dört yukarı Araplar bin altı yüz kum pist yarışı olacak arkadaşlar. altı safkanın mücadele edeceği bir koşu. Bu yarışta favorimiz üç numara Taçsız Kral Ahmet Çelik'le birlikte Kaysbert temsilcisi. Biraz daha kısa olsa mesafe belki tek bile geçeceğimiz bir attı. Bu yarış için uygun durumdaydı. yirmi üç gün evvel en son yarışını kazanan safkan son beş yarışında hep e, tabeladaydı. İkincilikten aşağıya düşmedi. Bu önemli bir e, veri. Fakat bu atı tek geçemememizin e, bir diğer sebebi arkadaşlar burada Sinoplu Merve ve Tuncer'in varlığı. Tuncer biliyorsunuz ki her zaman için bir tehdit. Bu tarz yarışlarda uygun bir grup bulmuş vaziyette şu anda ve Sinoplu Merve altı gün evvel bu yılki ilk startında üçüncülük elde etti. E, tabii altı günlük bir kısa arayla geliyor olması e, belki sıkıntı gibi görülebilir ama yine de ben Sinoplu Merve'nin de İyi koşmasını bekliyorum arkadaşlar net bir şekilde. Burada üç, dört ve altı numaralı safkanlara şanslarımızı veriyoruz. üç numara alternatif tek olabilir. altıncı koşu saat beşte beş safkanın start alacağı bir yarış. Şart beş, dört yaşlı Arap atları bin dört yüz metrede kum pistte koşacaklar arkadaşlar. Bu yarışta beş safkan var dediğimiz gibi. Favori olarak gördüğümüz isim son yarışı sentetikte üçüncü olan ve son altı yarışında iki kez e, galibiyet elde eden kum pistte, bir kez de sentetikte galibiyet elde eden, toplam üç galibiyete ulaşan dört numara Bay Taylan Ahmet Çelik'le birlikte bu koşuda tekimizdir ve favorimiz olduğu gibi tekimiz arkadaşlar. Yani anlayacağınız üzere altılıda iki tekli bir oyun yapmış olacağız. Burada Bay Taylan'ı tek geçmemizle birlikte. Bir önceki ayakta evet alternatif tek dedik ama gerekli değil. Burada gerçekten bu atı tek atmamız gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Performans itibariyle rakiplerinin çok üzerinde gözüküyor. E, handikap puanı da zaten bunu ekstradan kanıtlar nitelikte. E, bu şartlar altında dört numara Bay Taylan bu yarışı kazanmalı diyorum. E, bu mesafedeki derece meselesine gelecek olursak bu atlar daha yeni dört yaşına girdiler. Yani üç yaşındaki performanslarını şu an görüyoruz burada. üç yaşındaki bir Arap atının zaten e, bu mesafede bin dört yüzde hani böyle çok da fazla iyi dereceler yaptığı e, diyeceğimiz bir konuma gelmesini normal şartlarda beklemiyoruz. E, yani bir otuz altılar olabilir. Evet, mesela bir otuz altı Aydın nefesi görmüş bir e, safkan ama Bay Taylan'ın bir otuz yedi elli bir de yeterli bir derece. Bu yarışı bir otuz yedi ile de bitirip kazanabilir. bir otuz altılara da düşebilir. bir otuz beş sürpriz kalır çünkü bir otuz beş daha çok açık yarış derecesi olur. E, bu şartlar altında dört numara Bay Taylan bu yarışı kazanır diyoruz. E, dört numarayı tek veriyoruz. dört arkası bir sıralı ikili oynayabilirsiniz. Onu da belirtmiş olayım. yedinci koşu saat beş buçukta Maiden dört yaşlı Araplar bin altı yüz kum pist yarışı olacak arkadaşlar. yedi safkanın mücadelesini izleyeceğiz bu yarışta. üç yarıştır ikinci gelen ve altı yarıştır tabela yapan Muhammed Mirbilgin'le birlikte beş numara Başperi ile başlayacağım. Ardından Özcan Yıldırım'da dokuz gün evvel üçüncü olan safkan Raşit abi diyeceğim. üç numaralı safkana fırsat tanıyacağım. Son olarak arkadaşlar buraya üçüncü bir at ilavesi e, düşünüyorsanız bence bu üçüncü atı burada ekleyeceğimiz isim birazcık böyle e, hem biraz sürpriz olabilecek hem de güven verecek bir safkan olması lazım. Ben bu manada Muharrem Ok'la birlikte yedi numara Nazlı İlali seçtim. Bu atı seçmemin sebebi arkadaşlar şu. E, güven veriyor çünkü son altı yarışında beş tabelası var. Biraz cazip olabilir çünkü son yarışında kötü bir performans sergiledi. Yani buradaki bu denge e, bu safkanı burada e, cazip kılacaktır ama aynı zamanda güven de verecektir. E, yani anlayacağınız üzere beş üç e, geniş kupon içinde yedi numara şeklinde iki at ya da üç at şeklinde bir oyun önermiş oluyoruz. sekizinci ve sonuncu koşu saat altıda on dört handikap dişi dört yukarı İngilizler bin dört yüz metrede kum piste çıkacaklar arkadaşlar. Bu yarışta üç numara Simirna Romance Mürsel Kayış ile birlikte favorimiz, ardından Prenses Simirna Mert Uyar'la birlikte ikinci at önerimiz olacak. üç ve iki numarayla başladıktan sonra bir numara Menas Kaan Can Gökçe ile birlikte tavsiye edeceğiz. Ardından Huyon dört numara Ve hemen ardından e, burada arkadaşlar Huyon'da bu arada Erhan Aktuğ olacak. Hemen ardından yedi numara Fast Dancing Girl Bekir Mert Mırık idaresinde tavsiye edeceğiz size. on iki atın olduğu bir ayak, iki tekimizin olduğu bir oyun. O yüzden daha fazla at yazacaksanız da beş numara My Girl Lisa'yı da yazıp burada iyice garantiye de götürebilirsiniz kuponunuzu. Ee, başka hatta düşündüğünüz bir safkan varsa o safkanı da ilave edebilirsiniz. Burada birazcık daha oyunu geniş tutmanız taraftarıyız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, yedi. Burada size altı safkanlı bir oyun öneriyoruz. iki tane tekimiz, bir alternatif tekimiz var. E, haliyle burada da altı tane at yazabiliriz bu sebeple. Ki daha da fazlasını da yazabilirsiniz. E, bunu da belirtmiş olayım. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Diğer video yayındadır. İzlemek isteyen arkadaşlarımız kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Katıl üyesi olarak da yine destekleyebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum. Adana tahminlerini seyretmeyi unutmayın diyorum. Tekrardan bol şanslar.